Az mı mal otardık bayırlarında, hoş bir kokusu var çayırlarında. Neşe vardı bayram seyirlerinde. Ne yazık ki, ne yazık ki uzak kaldık köyümden. Koloşun ağzından köye bakardık. Kızıl kayasında türkü yakardık. Vaköz Köper yaylasına çıkardık. Ne yazık ki uzak kaldık köyümden. Beni tanıyanlar köyümü sordu. Andım da ben onu, özlemi sardı. Eşi bulunmaz ki atamın yurdu. Ne yazık ki uzak kaldık köyümden. Gelmişik biz Askanın soyundan. Herkes zevk alırdı toydan dügünden. İçtik mi biz perizotun suyundan? Ne yazık ki uzak kaldık köyümden. Kışın odun kızakıyla kayardık. Yaz gelince meyvesini yiyerdik. Biz eskiden büyükleri sayardık. Ne yazık ki uzak kaldık köyümden. Dilerim üstüne rahmet yağası. Tarifi yok, harikadır doğası. Çavuşu, efendisi, beyi ağası. Ne yazık ki uzak kaldık köyümden. Güz baharın giderdik biz oduna. Doyulur mu ormanların tadına? Duygulandım, şiir yazdım adına. Ne yazık ki uzak kaldık köyümden. Şu cağ kebabının cız eden sesi, kapandı mı Fezodayım kahvesi? Olur kazasının güzel beldesi. Ne yazık ki uzak kaldık köyümden.
Yedi mahallesi, dört de camisi, üç okulu var köyün hanisi. Okumuş da memur olmuş kimisi. Ne yazık ki uzak kaldık köyümden. Bir zaman kızekle otu taşırdık. Harfana yaparken biz çok hoş idik. Köylerin içinde de bir baş idik. Ne yazık ki uzak kaldık köyümden. Her bir köşesinde tarihin izi, pekmezi, pestili, meşhur cevizi, baharı çiçekli, renk, rengarenk güzü. Ne yazık ki uzak kaldık köyümden. Vadinin içinde iki çay akar. Kabandan girerken mis gibi kokar. Merak ederlerse ismi Tavusker. Ne yazık ki uzak kaldık köyümden. Sokağında tevatür azdığımızı, özledik bağlarda gezdiğimizi, köyde göller yapıp çimdiğimizi. Ne yazık ki uzak kaldık köyümden. Erken terk eyledim gençlik çağında. Gürsel hasret çeker onun uğrunda. Acep yer verir mi bana bağrında? Ne yazık ki, ne yazık ki uzak kaldık köyümden.